Sevgili dostlar, yıllar önce Network'ten aldığım bir takım elbise Isparta'da kaldırımda böyle arabamı park etmiştim. Yürürken bir e, belediyenin diktiği böyle gül, dikenli bir güle takıldı ve takım elbise boydan boya yırtıldı. Ceketi tamamen ortadan yırtıldı. Ben de Park Bahçeler Müdürlüğü'ne gittim. Dedim ki yani kaldırımın ortasına niye dikenli gül veya dikenli bir bitki dikiyorsunuz? İnsanlar, hadi benim takım elbisem yırtıldı ama belki birinin gözüne de gelebilirdi dedim. Şikayet ettim. Sonra onlar da işte ya şöyle böyle bir şeyler söylediler. Dedim o zaman bana dedim şey verin, ağaç verin, mavi ladin ağaçlarından verin. Ben bunları gideyim bahçeye dikeyim dedim. Sağ olsun verdiler. Böyle bak bir tane mavi ladin ağacı buraya diktim. O sene de çocuklarım doğmuştu. Ee, kızım doğmuştu daha doğrusu. Hem onun adına diktim. Bir tane de şu ileride gözüküyor. Bunlar yavaş yavaş büyüyor. Bu vesileyle bahçemde iki tane mavi ladin ağacı olmuş oldu. Bu da güzel bir şey. Bahçe, burası bağ. Isparta'da asmalar böyle yerden oluyor. Böyle Aydın'daki gibi havalar yumuşak olmadığı için biz bunları kısa buduyoruz. Asmaların arasına şu arkamda gördüğünüz gibi kiraz dikmiştik. Ancak kirazın toplama maliyeti böyle satış maliyetinden daha fazla olduğu için kirazları kesti babam. Yerine ceviz dikti. Şu arkadaki bahçede de ceviz var. Komşumuz, az önce eşime onu söylüyorum. Bakarsan bağ olur. Böyle komşu güzelce altlarını sürmüş. Ondan sonra taşları toplamış, ayrıkları ay- ayrıştırmış. Bakarsan bağ olur. Bakmazsan da böyle dağ olur. İnsanlar şimdi bir heves böyle bahçe alıyorlar. İçine konteyner koyuyorlar. İşte orada böyle vakit geçirme, hafta sonu vakit geçirmek için falan planlar yapıyorlar. O işler öyle kolay değil. O bahçenin bakımı zor. Öyle her gittiğinizde böyle tertemiz olması çok mümkün değil. Tabii ben şu an Isparta'dayız. Isparta'nın Atabey ilçesindeyiz. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Babam bakıyor buralara. O da gücünden, elinden geldiği kadar, gücü yettiği kadar. Ben çok bakımına destek olamıyorum şimdilik. Durum bu şekilde. Kuruyan asmaların yerine yeni e, çubuklar dikmiyoruz. Kuruyanı kaldırıyoruz. Var olanlara bakımını yapıyoruz. Budamasını yapıyoruz. O şekilde devam ediyor. Şimdilik hoşça kalın. İki tane böyle mavi ladin ağacımız oldu. Yavaş yavaş büyüyorlar. İnşallah daha da büyürler. Benim için bu da bir hatıra olmuş oldu.